Düzce Belediyesi Çocuk Üniversitesi üç Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında Yeşil Düzce Özel Eğitim Uygulama Okulu'nda özel bir etkinlik düzenledi. Okul bahçesinde gerçekleştirilen programda öğrenciler için renkli ve eğlenceli aktiviteler hazırlandı. Çocuklara özel olarak tasarlanmış şapkalar, peri asaları ve balonlar dağıtıldı. Ayrıca yüz boyama etkinliği yapıldı. Miniklerin yoğun ilgi gösterdiği etkinlik sayesinde okul bahçesi adeta bir şenlik alanına dönüştü. Program kapsamında saksafon, trompet ve klarnet eşliğinde sevilen şarkılar icra edildi. Çocuklar müziklere danslarıyla eşlik ederken hem kendileri hem de öğretmenleri keyifli anlar yaşadı. Etkinlik çocukların neşesi ve renkli görüntüler eşliğinde sona erdi.
Şarkıyı böyle söyleyelim. La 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 la. Sonra da küçük kok kok kok. Guru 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 kulak bak. Gel bakalım, gel bakalım gel.
Gel. Evet, eller havaya diyoruz.
Gelsen param param patla.